Şimdi gözünüzde canlandırın. İki genç adam yolda yürüyorlar. Aniden kaldırımda duran bir çanta görüyorlar. Merak edip içine bakıyorlar ve ağızları açık kalıyor. Çanta parayla dolu, yani tika basa dolu. Peki siz ne yapardınız? Çoğu insan para bulmayı hayal eder. Bir saniyeliğine tereddüt ediyorlar. Ama sonra cazibe çok ağır basıyor. Polise gitmek yerine parayı paylaşıyorlar. Lüks bir hayat yaşamaya başlıyorlar. Yeni ayakkabılar, süslü akşam yemekleri, her şey. Ama işin ilginç yanı şu. Paranın tehlikeli bir çeteye ait olduğunu bilmiyorlar. Çete şimdi peşlerinde. Bir anda filmlerde gördüğünüz kabuslar başlıyor. Gölgeler onları takip ediyor. Park etmiş garip arabalar ve hep izleniyormuş hissi. O kadar yoğunlaşıyor ki fark ediyorlar. Bu artık sadece kolay para meselesi değil. Bu hayatta kalma meselesi. Gidecek başka yerleri kalmayınca kalan parayı alıyorlar ve sonunda en başından yapmaları gerekeni yapıyorlar. En yakın polis karakoluna koşup çantayı teslim ediyorlar. En güzel yanı ne biliyor musunuz? Yara almadan anlatacak çılgın bir hikayeyle oradan ayrılıyorlar. Eğer size ait olmayan bir şeye denk gelirseniz, inanın bana, riske değmez. Her zaman doğru olanı yapın. Kimin izlediğini asla bilemezsiniz.